Tip kuramlarına bakacak olursak, tip kuramları da kişiliği beden yapısına ve vücut özelliğine göre açıklamıştır. Burada iki tane tip kuramcısı karşımıza çıkıyor. Biri Sheldon, bir de Kretschmer. Sheldon'a göre e, ektomorf zayıf, ince, uzun, içe dönük ve utangaç kimseleri ifade ederken endomorf kısa, şişman, sosyal ilişkileri seven bireyleri temsil eder. Mezomorf ise atletik, kemik ve kasları gelişmiş, enerjik ve atılgan kişileri ifade eder. Kretschmer'a göre astenik, ince, uzun, e, içe dönük kişilerdir. Zayıf kişiler asteniktir. Atletik kişiler zaten geniş omuzlu, yarışmayı seven, güçlü, sporcu tipidir. E, piknik tip kilolu, dışa dönük, neşelidir. Displastik ise her üç tipin özelliğini de gösteren bir tiptir. Burada ekto ile astenik aynı, zayıf. Endo ve piknik aynı, kilolu ve şişman, dışa dönük. Mezomorf ve atletik ikisi de sporcu, kemik ve kasları güçlü olan kişileri temsil eder diyoruz.